Şahane.
Çok güzel.
Evet ve anında da yanıyorlar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirli cipsler yapıyoruz. Hem de çiçek şeklinde çiçek tabağındalar.
Arkadaşlar bu sihirli cipslere bayılacaksınız. O kadar eğlenceli ki hem pişirmesi hem de yemesi. Nilcim yağımız şu anda ısındı. Yavaşça hemen yağımıza cipsten koyalım.
Şöyle. Ama Nil'den sonra da ben yaptım.
Arkadaşlar evet tabii ki de adacığım da bize yardım edecek. İnanamayacaksınız.
Bakın arkadaşlar. Şöyle büyüyecekler.
Arkadaşlar o kadar tatlılar ki anında kızarıyorlar.
Arkadaşlar. Niye sıra bende?
Bekle adacığım, bekleyin.
Sıra bende.
Şöyle ben de size yardım edeyim.
Çok güzel büyüyorlar.
Evet, anında kızarıyorlar.
Mavi ama şu mavi çok kötü oldu. Barbie'miz de bize yardım ediyor.
Evet.
Evet Nilcim, hemen bir parti daha kızartalım.
Hoppa. Arkadaşlar yağının çok kızarması birazcık önemli.
Evet, yağın kızgın olması gerekiyor. Şunlara bakar mısınız? Şahane.
Çok güzel.
Evet ve anında da yanıyorlar arkadaşlar.
Çok oldu bu sefer.
Uuu, ne kadar büyüdüler gördünüz mü?
Arkadaşlar bu arada bunları internetten alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, marketlerde göremedik biz. Trendyol teşekkür ediyoruz bizi bu ürünle buluşturduğun için. Çok tereddütlüydük aslında alırken nasıl bir şey çıkacak diye ama çok şahane ve kızlar tadına bayıldılar.
Cipsi gibi aynı böyle cipsi gibi. Evet.
Adacığım şimdi denememizi sen yapıyorsun.
Şöyle döküyorum.
Yavaşça bırakalım.
Artık biraz kalmış.
Arkadaşlar.
Bu da bizim Barbie'miz.
Evet adacığım, hemen onları şöyle yapalım. Çok eğlenceli değil mi kızlar?
Evet. Arkadaşlar Barbie'miz de elinde cipsini tutuyor.
Evet, bunlar sihirli cipsler arkadaşlar. İnternetten o şekilde aratabilirsiniz.
Nitan Barbie burada istiyorsan.
Hemen anında da alıyoruz tavamızdan.
Arkadaşlar bunları eğer bundan sipariş ederseniz kesinlikle sipariş yemeyin. Biz denedik, çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, cipsleri şimdi sizin için tadacağız burada.
Evet bakın bu pişmemiş hali ve azıcık koyuyorsunuz bir sürü oluyor arkadaşlar. Evet tadına bakalım kızlar nasıl?
Ben
Şahane, şahane ve şahane. <laughs> Evet afiyet olsun diyoruz o zaman deneyecek olan herkese. Arkadaşlar görüşürüz, hoşça kalın.
Siz de bunu alabilirsiniz.
Kesinlikle alın, hoşça kalın.